Arkadaşlar, kucak dolusu sevgiler, yepyeni bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar size çok ama çok teşekkür ediyorum. 200 aboneye ulaştık ve aştık. Haydi sizden bir ricam daha var arkadaşlar. Bunu 300 abone yapalım. Haydi hep beraber yapabiliriz. Sen, evet sen unutmuşsun. Şu abone butonuna dal ve bas şimdi. Hadi bas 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 bas. 300 aboneye hep beraber yakında çıkalım aydın arkadaşlar. Yepyeni bir oyun deniyoruz. Yeni çıktı arkadaşlar. Bakın, su parkı. Evet, yanlış duymadınız. Kendimize bir su parkı aldık. Şuraya da güzel bir isim yazdım. Su Kaosu 2025. Haydin arkadaşlar, hep beraber açılışı yapalım. Şu mühürü beraber kıralım. Haydin bakalım ne diyor? Clear. Buraya kırıyoruz. Ondan sonra ne diyor? He, tamam. <clears throat> Etrafı şey dolmuş. Çöp dolmuş. Biz bunları toplayacağız. Bize torba lazım. Torba nerede? Ah, vallahi burada bir şeyler var. Vallahi torba çıktı. Süper. Torbayla şuraları dolduralım. Çöpçüler kralı geldi. Şuraları hemen topluyoruz. Topluyoruz. Topladık. Herhalde çöpe atacağız şimdi. Attık çöpe. Bir torba daha ver abim. Verdi hemen. Şunları da alalım hemen. Lan buraya niye çöp atmışlar? Vallahi onu da bir sorgulayalım. Acaba neden atmışlar buraya? Burası zaten müşteri yoktu burada. Neyse. Fazla kurcalamayalım. Ne diyor? Şuraya gel diyor. Tam burada ne? Aa, camda bir şeyler var. Cama niye bunu yapıştırmışlar lan? Bunlar ne? Poster mı ki? Allah Allah, anlamadım. Neyse. Ne diyor? Building your park. Aha. Arkadaşlar. Püf noktaya geldik. Biz pool'umuzu yapıyoruz. Haydi bakalım su parkımızı yapalım şimdi arkadaşlar. Oğlum ne oldu lan orada? Bug'a girdi birden. Şu ortaya mı yapsak, ne yapsak? Niye adam ta oradan şey yaptı? Dur şurada dursun. Ondan sonra daha güzel alanımız olur. Arkadaşlar nasıl yapalım biz bunu? Şöyle iyi olmaz mı lan? Vallahi güneşe doğru da güzel olur ha şu ortaya. Olmaz mı arkadaşlar? Olur ya. Hadi bakalım biz buraya dikiyoruz yüzmemizi. Acaba bununla mı? Ha, bununla yapıyoruz. Süper.
Yaptık vallahi. Vallahi yaptık. Find water plug and close the fill pool with water. Ha. Tamam. Şunu kapatacağız herhalde. Tamam, kapattık. Aa, su geldi vallahi. Vallahi su geldi. Açılışı yaptık arkadaşlar. Bu sefer müşteri lazım diyeceğim de ne diyor? Press B. Place blue diving board. Ha. Aa, yeni bir şey açılmış. Bunu koy diyor. Tamam. Koyarız. Nereye koyalım? Şuraya mı koysak? Tamam. Buraya koyduk. Bunu da tamir et. Şöyle açılışa süper olur. Aa, müşteri gelecek. Vallahi ilk müşteri gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Herhalde şuradan gelip böyle atlayacak. Oo, süper olur ha. Müşteri geliyor arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. İnşallah Allah bereket verir. Butona bastıktan sonra kapıları açıyoruz. Açtık vallahi. Müşteri gelsin. Haydi bakalım. Yeni su parkımızı açtık. Hayırlı olsun. Bakalım. Jackson. Bu kimmiş? 4 saat istiyor. Genç 12 dolar. Hadi bakalım. 4 saat genç. Şuradan genç seçiyoruz. Buradan da herhalde ha, check it. Tamam, süper. Check it'i de aldık. Adama uzattık. 12 dolarımızı aldık. Vallahi Allah bereket versin. Biz böyle köşeye döneriz ha. Bu ne diyor? Yaşlı. Bu da fazla yaşlı benzemiyor vallahi da neyse. Fazla kurcalamayalım. 6 saat yaşlı. Gönder bakalım buradan. Şöyle uzatıyoruz. 18 dolarımızı aldık. Allah bereket versin. 4 saat yaşlı. 4 saati şuradan ayarla yaşlı. Bu da yaşlıya benzemiyor lan. Bu oyunda yanlışlıkla mı var? Ne diyor? Aa, bakın arkadaşlar, su parkında biz onlara şey veriyoruz. Kollarına bir ne denir ona ya? Lastik gibi bir şey veriyorlarmış. O yüzden bu su parkında bulunan kişilerde tek varmış o. Yani dışarıdan birileri gelirse şey olsun diye, belirlesin diye onu parayı ödemişler diye. Tamam, 4 saat istiyor. Vıttır vızık şeyleri uğraşmayalım. Tamam, hemencik yetişkin. Şöyle gönderelim abiye. Aldık 13 dolarımızı. Yüzüyorlar mı lan? Vallahi yüzüyorlar. Find a push cheetah in your park. Nasıl bulacağız biz onu? Aa, vallahi burada. Ne yapacağız biz bunu?
Ne yapacağız? Oğlum. Hayır. Defol git lan. Oh, attık vallahi, yere attık. Bu bizden değil lan bu. Bu hayvan girmiş vallahi, izinsiz girmiş. Ha, şöyle aldık, süper. Şimdi ne diyor? Yerler kayganmış. Su var yerlerde. Onları mopla diyor. Tamam. Mop nerede? Ah, şurada bir şeyler var. O ne lan? Vallahi biz kendimiz kaydık ha. Yerler kaygın. Al şunu. Nasıl alıyoruz? Aldık. Tamam. Aa, çekiç buradaymış. Vallahi burada bir ekstra çekiç var. Kullanabiliriz. 4 kere mopla diyor. Tamam, şuraya. 1 2 3 4. Vallahi şimdilik kolay ha. Ne diyor? From splash to cash. Swimming. Oo arkadaşlar, gördünüz mü? Ha, şu adam geldi. Neyse, bu müşteri bekletmez. Müşteri hemen alalım. 4 saat. Yetişkin değil, yaşlı. Yaşlılar da yüzmeye geliyor ya. Vallahi billahi şunlara bak. Mavi bir şey dizeceğiz buna. Bunun ismi ne ya? Türkçesi vallahi getiremiyorum ya. Yeminle bak. Sonra arkadaşlar siz yoruma yazın. Vallahi ben bunun ismini getiremedim. Sonra siz yazarsınız, bana söylersiniz. Şöyle dönder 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 dönder. Şuraya koyalım. Şuraya konur. Konmaz mı arkadaşlar? Buraya iyi olur herhalde. Tamam, buraya koyduk. Hadi bakalım, şunu da çekiçle hemen kuralım şuraya. Uf. Ne diyor? From chill to relief. Ha, güneşlenme şeyi de tuvalette lazım. Tamam. Hallederiz biz onu. Paralar geliyor zaten. Mangırlar yolda. Biz hemen şuralara tuvaletle şeyi de kuralım. Nereye güneşlensinler? Güneşe gelen bir yer. Şuraya güneş gelir herhalde. Şöyle döndürürsek tam. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Hemen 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 hemen. Şöyle döndürdük. Güneşe doğru şurada güneşlensinler. Kaç tane koyalım arkadaşlar şöyle ardı ardına. Şuraya da bir tane. Şuraya da attın mı? 4 tane. Şimdilik iyi değil mi? 4 tane iyidir ya. Kaç kişi güneşlenecek lan burada? 4 tane iyi. Şöyle hemen bunları bir kuralım. Vallahi ilk defa görüyorum. Bunu da çekişle kuruyoruz da. Vallahi gerçek hayatta hiç görmedim böyle bir şey. Neyse, bunları da kurduk. Başka ne lazım? Bir place build a toilet. Ha, tuvalet kur diyor. Tamam, tuvalet de geldi. Tuvaleti şöyle Gözden ırak bir yere koyalım. Şöyle görünmeyen bir yer. Şuraya koysak olmaz mı arkadaşlar? Şuraya iyi gider. Aa, sığmıyormuş oraya. O zaman çöpün yanı da olabilir. Çöpün yanı olsun. Şuraya koyalım arkadaşlar. Tamam. Buraya tuvaleti de kuralım hemen. Tuvaletini ihtiyacını gören görsün burada. Ne diyor? Marketing. Ha. Bak bu da çok önemli arkadaşlar. Çok bu püf noktası aslında su parkının. Dışarı çıkıp tanıtacağız. Elimizde posterlerle bunları tanıtacağız. O posterleri nereden alıyoruz? Ha, buradan alıyoruz. Tamam. Nasıl alıyoruz? Flyers, print diyor. Tamam, print yaptık. Alalım şöyle. 9 tane. İyi. Aha, müşteri beklemez. Müşteri beklemez tabii. Müşteriyi hemen alıyoruz. 6 saat. Genç. Şöyle tamam. Şöyle abime verin böyle 19 dolar. Allah bereket versin. Ne diyor? 8 saat slide pass istiyor. Tamam. Genç slide pass şurada herhalde. Tamam, süper. Şunu da hemen uzatalım. Ondan sonra arkadaşlar marketinge başlıyoruz. Şu posterleri dağıtalım. Şu adam alır mı ki? Aldık, verdik vallahi. Memnun kaldı ha. Vallahi seni bekleriz abim. Dükkan açık. Her zaman kapımız açık sana. Sen mutlaka gel. Aa, bunun uykusu geldi. Bu sevmedi herhalde. Buna da verelim. Aa, vallahi bu memnun kaldı. Biz aslında şeyleri alsak daha iyi olur ha. Gençleri. Gençleri biz yönelelim. Gençlere gidelim. Dur, müşteri geldi. Oha, doluyor ha. Vallahi gittikçe su parkı doldu. Yer kalmayacak ha. Ne diyor? Senior yaşlı. Şöyle alalım şunu. Aldık. Üf. Vallahi müşteri doldu ha. 6 şöyle slide'ı çek. Ver hemen şuradan şunu uzatalım. 19 doları aldık. Yetişkin 6 saat 20 dolar. Süper, 20 dolar da aldık.
Yeah.
Acaba müşteriler memnun mu ki ya? Slide pass. Yaşlı 6 saat. Tamam, aldık bunu da.
Yeah.
Zane. Zane ne istiyorsun? Slide pass 6 saat. Genç. Al şöyle. Bu niye girdi? Bu nereden geldi lan? Dışarı çıktı bu. Neyse arkadaşlar, posterleri dağıtalım yine. Gençleri bak. Gençler önemli. Onlar bizim geleceğimiz. O yüzden gençlere yönelelim. Bu yaşlı. Genç yok mu lan? Bu genç mi ki? Değil. Bu biraz gençe benziyor. Gence verelim burada. Aa bak, bu sevdi.
Bu da gençe benziyor. Al şöyle. Ne arada yaşlıya da verilir ya. Yaşlıya da verelim. Ne diyor? Aha. Vallahi hot dogçı. Yani sosisli ekmek açalım diyor. Tamam vallahi açarız. Dur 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 dur. Müşteri alalım. 6 saat. Vallahi yoğunlaştı ha. Dükkan yoğunlaştı vallahi billahi. Yetişemiyorum ha müşterilere. Ne diyor? 4 saat. Yetişkin slide pass süper. Al şöyle.
Hı hı.
Sen de geç. Ace sen ne istiyorsun? 4 saat slide pass. Tamam. Bu da aynısı.
Yep.
Bu ne istiyor? Kayla. 6 saat yetişkin slide pass. Bu da aynısı. Oğlum böyle kolay mıydı? No. Allah vallahi yanlış gördük. Vallahi ilk müşterimizi kaybettik. Neyse. Biz hemen şuraya gidelim. Buraya bir basalım. Hot dog'ımızı alalım. Bunu nereye kuralım? Şuraya mı kursak? Buraya iyi olur ha. Vallahi güneş gelmeyen yere ha sosisli ekmeğimizi koyalım şuraya. Şuraya dizdik. Hemen bunu bir kuralım buraya. Kurduk. Biz nasıl açıyoruz bunu? Dükkandan hot dog alacağız. Hey, kaç koş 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 koş. Hemen dükkandan satın alalım. Şu mobu şuraya koyalım. Koy şuraya. Bırak bırak bırak. Bırak lan. Ha. Geç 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 geç. Dükkandan hemen hot dog'ımızı satın alalım şöyle. Süper. Geçelim şuraya. Aha ilk müşteri de geldi vallahi. Şuraya kur hemen. Hot dog'lar hazır. Ne istiyor bu? Hot dog'ını ver. Ketçap istemiyor lan üstüne. Oha ne oluyor? Abi ne oluyor lan? Çüş. <laughs> Bu kim lan?
Aha.
Oğlum oha. Şişko. At lan bunu hemen. At şunu. Hayvan herif bu ne arıyor lan burada? Defol git. Hot dog'umuz kayboldu. Ne çabuk lan. Vallahi hot dog'umuz kayboldu. Şuş lan hayvan herif ne biçim koşuyor. Tekrardan hot dog al. Al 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 al. Tamam. Çüş. Üstüme doğru geliyor.
Aa, her yere bok yapmışlar. Bu ne lan? Bok ne arıyor lan burada? Bu ne? İlk gün. He. Maaşımız belli herhalde burada. İlk günün maaşı. Tamam vallahi ilk günden iyi vallahi. Şuradan torbayı topla. Şu boku topla şuradan lan. Hayvan herifler. Tuvalete yetişemediniz mi? Etrafa bok yapmışlar ya. Sıçmışlar her yere. Üf, vallahi hiç çekilmez bu insanlar ha. Şu tuvalette temizleyelim hemen. Mobumuz nerede? Mop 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 mop. Ver ver. Ver şu mobu. Al şuradan. Şuraya hemen temizle. Hayvan herifler. Ne biçim yüzüyorsunuz? Tamam, şurayı da temizle hemen. Arkadaşlar herhalde buydu. İlk günümüz bitti. Vallahi bence iyi geçti. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Vallahi ben diyorum sınıfta kalmadık. Geçtik diyorum ben. Siz de diyorsanız süper olur. Müşteri geliyor mu lan? Yok, müşteri yok. Ses dışarıdan geliyor. Biz nasıl kapatıyoruz dükkanı? Kapandı mı ki? Aha, dışarıda bir şey var. Bu ne? Sleep. He, ilk günü herhalde burada bitiriyoruz arkadaşlar. Tamam. Anladım. Biz ilk günümüzü bitirelim. Aa, ikinci güne geldik. Tamam arkadaşlar. İkinci güne geldik. Bence biz burada ben keyif aldım. Biz burada bitirelim diyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.